Peki bu süreci konuşalım ve merak ettiğimiz bazı sorular da var. Onların acaba cevabı var mı? Sayın İsmail Sağdıç'la konuşacağız. Eğitim Sen'in Genel Örgütlenme ve Yükseköğretim Sekreteridir. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun katıldığınız için. Şimdi konu tabii LGS'nin yerleştirme sonuçları. Böyle bir haberini ilettik düz bir şekilde ama sizin bakış açınızla böyle boşluklar, eksikler, sıkıntılı olan meseleler, arazlar var mı?
Var tabii. Öncelikle herkese iyi akşamlar ve liseye gidecek öğrencilerimize de ben başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Milli Eğitim Bakanlığı bugün yerleştirme sonuçlarını açıkladı ve bir rapor yayınladı. Tabii raporu esas alarak ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın verdiği rakamlar üzerinden bakarsak bir başarıymış gibi görünüyor ama biraz daha bütünlüklü bakarsak ve önümüzdeki günlerde çıkacak sorunlar açısından bakarsak öyle söylendiği gibi toz pembe bir dünyada yok. Önce onu söyleyeyim.
Hı hı.
Bir kere yapılan değerlendirme, özellikle performans değerlendirmesi baktığımızda 571.704 öğrenci üzerinden yapılmıştır. Bu 574.704 öğrenci sınava girenlerin %38.84'ü, yani %61'i için bir başarı değerlendirmesi yapılmamıştır.
Hı hı.
Öncelikle şunu söyleyeyim, bu sınavın kendisi zaten bir sorun. 328.000 8. sınıf öğrencisi de bu sınava girmemiştir. Bunları da katarsak %69'luk kesim için bir başarı değerlendirmesi ya da bir performans değerlendirmesi yapılmamıştır. Tabii bu okullardaki doluluk oranı hemen hemen %100'lere varıyor. Bunun nedeni de şöyle söyleyeyim. Yani öğrencilerin hani ilk üç tercihinde girenlerden bahsediliyor. Birçok öğrenci için zaten 3 tercihten, 4 tercihten fazla yapabileceği okul yok o yerleşim alanı içerisinde ya da sınavla öğrenci alan okul yok. Bakın şunu da bu raporda itiraf etti Milli Eğitim Bakanlığı.
Hı hı.
Bu sene diyor ilk defa diyor 21 ile diyor bir tane de olsa sınavla öğrenci alacak Anadolu Lisesi okul açtık diyor. Demek ki geçmiş yıllarda bu 21 tane ilde böyle bir sınavla öğrenci alan, tırnak içinde geçen yıllarda ifade edilmişti, nitelikli dedikleri okul yoktu. Şimdi 21 ilde bu tek okul olduğu görülüyor. Doğal olarak da öğrencinin tercih edebileceği Anadolu Lisesi bir tane olduğunda bunun yanında işte mesleki teknik Anadolu Liselerinin teknik Anadolu bölümlerini ve İmam Hatipleri tercih etmek zorunda kalıyor. İmam Hatiplerdeki Doluluk oranı da böylece yükselmiş oluyor. Yani öğrenciler,
Aslında Ziya Selçuk tam bu konuyla ilgili yazmış olduğu bir paylaşımı var. Anadolu İmam Hatip Liselerinin %99,8'i doldu. Yerleşen öğrencilerimizin %87'si ilk 3 tercihlerinde yer vermişler buna, Anadolu İmam Hatip Liselerine ve buraya yerleştiler diye.
evet, evet.
Şimdi bu gerçekten görünen bir tablo mudur yoksa bu mesajın satır aralarında başka bir görüntü de var mıdır diye merak ediyordum aslında, soracaktım.
Var tabii, yani yıllardır Anadolu liseleri, İmam Hatip liselerinin aslında çok da başarılı olmadığı, YKS sınavındaki başarı başarısızlık durumu ortada ve kayrıldığı, her türlü avantaj sağlandığı, bir sürü reklam eşliğinde buralara teşviklerin yapıldığı, hatta çoğu zaman öğrencilerin zorlandığı, hatta sistem değişikliği yapılarak, biliyorsunuz bu liseye geçiş sınavından önce TEOG vardı.
Buyurun. Hı hı. Evet.
Sistem değişikliği yapılarak ya da ondan önce 2012 yılına gidersek 4+4+4 modelinde bütün buralara bir yönlendirme yapıldı ve bu yönlendirme sonucunda şu anda bu sonucu tırnak içerisinde aldılar diyeyim.
Aslında böyle bir sonuç isteniyordu zaten ve istenen sonuç bu şekilde alındı.
Evet, evet.
Yani bu cümlenin altında bakıyorum, Sayın Bakan'a yollanan cevaplara bakıyorum da hem tepki gösterenler var, bir yandan da ne yani yeni İmam Hatipler açılsın demeye mi getiriyorsunuz diye de bazı sorular da var. Acaba önümüzdeki günlerde böyle adımlar da görecek miyiz?
Mutlaka göreceğiz tabii ki. Yani bugüne kadar İmam Hatipler, ortaokullar, İmam Hatip liseleri boş kontenjanlarıyla gündeme geliyordu.
Evet, evet doğru.
Şimdi bu kadar doluluk oranı olunca talebin de arttığı, tırnak içerisinde söylüyorum, görülüyor. Doğal olarak da Milli Eğitim Bakanlığı kendine böyle bir görev biçecektir ve mevcut İmam Hatiplere yeni İmam Hatipler ekleyecektir. Bu mesaj budur yani.
Evet, talep mi arttı yoksa işte tırnak içinde deyince bir şekilde öğrenciler zorunlu mu kaldılar başka bir tercih yapamadıkları için?
Tabii. Ben de okudum öğrencilerin şeylerini. Mesela Çorum'dan biri yazmış. İlk üç tercihime şey yaptım ama tercih edebileceğim Anadolu Lisesi yoktu. İmam Hatip'e mecbur yönlendirildim diyor.
Tabii. Tabii.
Bu da doğal olarak oralardaki o kontenjan şişmesini beraberinde getirmiştir yani.
İsmail Bey, az evvel genel bir değerlendirmeyi yaparken bu LGS yerleştirmeleriyle ilgili önümüzdeki günlerde çıkacak sorunlar gibi bir ifadeniz vardı.
Evet.
Haliyle merak ediyorum. Önümüzdeki günlerde, şimdi sıcağı sıcağına belki çok belli değil ama önümüzdeki günlerde ne tür sorunlar çıkabilir? Biz neleri konuşuruz LGS ile ilgili acaba?
Ya tabii şimdi bu ikinci ve üçüncü yerleştirmeler olacak.
Hı hı.
Şimdi alanı daralttıkları için özellikle ben şeyden bahsediyorum, yerel yerleştirmeden bahsediyorum.
Hı hı.
Birçok öğrenci bu yerel yerleştirmelerde istediği okul türüne yerleşememiş olacaklar. 328 bin öğrenci bu sınava girmemişti.
Evet.
Ondan bahsetmiştim. Toplam 1 milyon 800 bin civarında bir 8.
Doğru.
sınıf öğrencisi varken sınava giren öğrenci sayısı 1 milyon 472 bin 88. Şimdi bu 328 bin civarındaki öğrenci açısından da Bunların sınav puanları olmadığı için bir nebze Milli Eğitim'in gönderdiği yerlere gideceklerdir. Geçen yıllarda baktığımızda hiçbir okula yerleşemeyen öğrenciler olmuştu. Birçok yerde özellikle Anadolu liseleri anlamında talepler olmuştu ve velilerin bizim de birlikte yaptığı çeşitli eylemlerle oralarda kontenjanlar, yeni ek kontenjanlar açılmıştı. Doğal olarak da önümüzdeki günlerde bu yerleşme sonuçlarından memnun olmayan öğrencilerde, velilerde bir hareketlilik olacaktır. Yani o ikinci ve üçüncü tercih hareketliliği. Bu da doğal olarak yeni sorunları beraberinde getirecektir.
Aslında benim anladığım şu, genel anlamda biz hangi konudan bahsetsek iş dönüp dolaşıp bir sistem sorununa varıyor. Galiba eğitim konusunda da çok da farklı bir durumda değiliz.
Evet.
Hep şöyle bir şey söylenir ya, eğitim sorununu çözebilmek için işte ne gerekir? Bir eğitim, iki sistem. Bunlar olmazsa olmuyor zaten. Bizim de en büyük sıkıntımız bu galiba. Şimdi o zaman şunu da sormak isterim. Son dönemlerde çok konuşulan bir şey, bu pandemi süreciyle ilgili de fikrinizi merak etmekteyim efendim. Hazır sizi bulmuşken soralım. 31 Ağustos'ta okulların açılması ya da önümüzdeki süreç için nasıl bir beklentiniz var ve nasıl bir çekinceniz ya da soru işaretiniz var?
Şimdi tabii öncelikle ben şunu söyleyeyim. Biz eğitimsel olarak tercihimiz yüz yüze eğitimdir.
Evet. Evet.
Yani yüz yüze eğitim, eğitimin olmazsa olmazıdır. Ama bu şu anlama gelmiyor. Her koşulda yüz yüze eğitim, her koşulda okulları açalım ya da bir açmayalım tartışması peşine yapmıyoruz. Şimdi biz tabii çeşitli araştırmalar da yapıyoruz. Sahadan veriler alıyoruz. Bu sahadan aldığımız verileri Milli Eğitim Bakanlığı'na da gönderiyoruz. En son bir araştırma yaptık. Buna toplam 2239 üyemiz, iş yeri temsilcimiz katıldı. Bunlar her okulun verilerine sorduğumuz sorular anlamında girdiler. Ve gördük ki şu anda aslında okulların mevcut durumu okulların açılması için elverişli değil.
Hı hı.
Milli Eğitim Bakanı da aslında bunu söylüyor. Direkt söylemese bile biz işte çeşitli senaryolar üzerinde çalışıyoruz. Bu senaryolar şöyle olursa şöyle olacak, böyle olursa böyle olacak ama şu ana kadar okullarda bu okulların açılmasına yönelik olarak devlet okullarından bahsediyorum. Bir hazırlıktan bahsetmek mümkün değil. Daha Milli Eğitim, ilçe Milli Eğitim Müdürleri okullardan birkaç gün öncesine kadar çeşitli veriler ve sorunlar ve sorularla veriler toplamaya başladılar. Doğal olarak da aslında Milli Eğitim Bakanı'nın televizyonda söylediği gibi bütün senaryolar için bir hazırlık okul okul yapılmış değil. Belki iller anlamında bir şey olmuştur, simülasyonlar falan olmuştur ama o da yanıltıcıdır. Çünkü Bir okuldaki sınıfların mevcut sayısı bile, öğrenci sayısı bile birbirini tutmuyor. Ya da evet, dersliklerin boyutları bile birbirini tutmuyor.
Tutmuyor, doğru.
2-3 binadan oluşan okullarımız var. Birisi eski bina, birisi yeni, birisi daha yeni bina. Bunların dersliklerinin büyüklükleri bile birbirini tutmuyor. Şimdi okullarda tabii öğrencilerin fiziki mesafeyi koruyarak gönül rahatlığıyla ders yapması çok mümkün değil. Bizim yaptığımız araştırmanın da öğretmenlerin %97'si kendisinin ve ailesinin bu koşullarda okulların açılmasında sağlığından endişe ediyor. Sadece Türkiye açısından değil, dünyada da çeşitli örnekleri var. Biliyorsunuz İsrail 1 Mayıs'ta açtı, Mayıs'ın sonunda 100'den fazla okulu kapatmak zorunda kaldı. Almanya'da geçen hafta bu hafta başında bir deneme yapıldı. İşte özellikle vaka sayısının en düşük olduğu bir eyalette okullar açıldı ama peşinden iki okulda tekrar bu vakalar görülünce o iki okul kapatıldı.
Evet.
Şimdi bizim ülkemizde de biz aslında Milli Eğitim Bakanlığı'na öteden beri şu çağrıyı yaptık. Bütün bilgileri açık ve şeffaf olarak paylaşın her boyutuyla ve bir diyalog ortamı oluşturun.
Hı hı.
Sendikaları çağırın, öğrenci velilerini çağırın, hatta öğrenci temsilcileri de olabilir. Yaptığınız, yapacağınız işleri eleştiriye de açık olarak önerilerimizi de dinleyerek biz gerçekten yüz yüze eğitimin olmasını istiyoruz. Yani bir eğitim sendikası olarak, ama bütün bunlar konusunda da ikna olmak da istiyoruz.
Evet.
Bakın şunu söyleyeyim. Ya Türkiye'de işte 16 Mart'ta okullar kapatıldı. Vaka sayısı 18'di.
Evet ama şimdi
Şimdi 1100'lerde bahsediliyor. Dün 1158'di. Bugünkü vaka sayısını almadım. Ve o gün ölüm yoktu. İşte bugün işte her gün 17, 18, 19, 15 kişinin maalesef yurttaşımız hayatını kaybediyor.
ne yazık.
Şimdi böyle bir durumda okulların açılması demek 18 milyonu siz yarı yarıya seyretseniz bile bırakın.
İsmail Sağdıç'la konuşmaktaydık efendim. Tabii ara ara internet bağlantılarında böyle küçük sorunlar da yaşayabiliyoruz ama kendisi zannediyorum beni duyabiliyor. Bu arada İsmail Bey hemen, evet hemen son soru olarak şunu da sorayım o zaman.
Şu anda geldi herhalde.
Hazır siz o noktaya gelmişken.
Buyurun.
Yıldırım Kaya'nın Ankara Milletvekili CHP'nin bilirsiniz bir iddia gündeme getirmişti. Özel okulların ücretlerini tahsil edebilmeleri için kısa süreliğine bir açma durumu söz konusu olabilir. Yüz yüze bir eğitim başlayabilir ve sonrasında da belli bir süre sonra da eğitim yeniden EBA TV üzerinden olabilir gibi bir iddiası var. Katılır mısınız? Akla yatan bir iddia gibi geliyor mu bu yaşanılan ve şeffaf da olmayan süreci sizin tabirinize düşünecek olursak?
Ya tabii bu bir iddia.
Hı hı.
Yıldırım Kaya bizim eski de genel başkanımız, iddiasını dayandırdığı duyumları da vardır ama ben realiteden bahsedecek olursam şimdi siz okulları açabilmek için bir kere yeni dersliğe ihtiyacınız var.
Evet.
Bu derslikleri üretmediniz. Bakanın söylediği boyutta da olsa.
Hı hı.
Öğretmen kadrosuna ihtiyacınız var. Belki yüz binlerce. Bunu da almadınız ve müthiş bir ek bütçeye ihtiyacınız var.
Evet.
Okulların %85'ine servisle gidiyor geliyor öğrenciler yani ya da toplu taşıma kullanıyor. Bütün bu sorunları çözmek için somut bir adımınız yoksa eğer bu iddialar da realitede gerçekçi gibi geliyor.
Anladım.
Onu ifade edeyim. Böyle de olabilir. Şimdi kırtasiye sektörünün ihtiyaçları var. Siz ekonomiyi normale döndüreceğim diyorsunuz. Ekonomi tırnak içerisinde uçuyor, döviz şunu falan aldı başını gidiyor. Gerçekten ekonomik bir kriz de yaşanıyor. Sanayide çalışan, kamuda çalışan ailelerin çocuklarını okulda tutmak için de böyle bir şey yapılmış olabilir. Tabii ki açıp özel okulların paralarını aldıktan sonra ya da ödemeye başladıktan sonra tekrar kapatılabilme ihtimali vardır.
Peki.
Ama biz bunun olmasını gerçekten istemiyoruz. Çünkü sorun insan sağlığı, öğrencilerimizin sağlığı ve onların ailelerinin sağlığı. O yüzden atılacak her adım çok düşünülüp, iyi kararlar alınıp, iyi hazırlık yapılıp ona göre atılmalıdır.
Peki.
Açılması ya da açılmaması durumunda.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olunuz katılımınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Tekrar görüşmek dileğiyle. Sağ olunuz efendim. Çok teşekkürler. İsmail Sağdıç'la